Herkese günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır, her şey sizin için iyidir. Hamdolsun, şükürler olsun. Biz de kalktık. Ee, ayaküstü aparatif bir şeyler atıştırdım. Ee, çünkü birazdan şey gelecek, tadilatı yapacak adam gelecek bakalım. İnşallah bir karar verir. Dün bir tanesi geldi, gözü yemedi, yani ben yapamam dedi. Ondan sonra bugünkü gelecek olan da bizim hemen e, karşı bloğun birinci katının duvarlarını yapan, rutubeti gerçekten de iki sene öncesine yaptı. Hala duvarlarda bir tık yok. İnşallah bizimkine de yapar. Bugün muhtemelen yine çalışıyor. Bugün günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar, e, hayırlı günler diliyorum. İnşallah umduğunuz ne varsa, gönlünüzde ne varsa o e, bir anda böyle mucize gibi gelir. E, şimdi Damla Su içeride. E, Damla Su'ya tableti açtım. E, koltuğun üstüne koydum. Oraya tırmansın diye. Tabi başaramayınca ağlıyor. Başarması için de ben ona zaman vereceğim. Çünkü e, Damla Su yerde oturduğu yerden kalkmayı bilmiyor. Bunun için de şimdi e, Allah nasip ederse fizik tedaviye başlayacağız. Temmuz'un başı gibi konuştuk. E, şu yerden kalkmayı da öğrenirse benim işim biraz daha kolaylaşacak. Çünkü e, gitgide hani ağırlaşıyor. Tamam yürütüyorum ediyorum ama hani e, yerden kaldırmayı da, yerden kalkmayı öğrenirse kendi bağımsız bir şeyler daha yapar diye düşünüyorum. Şimdi size onu göstereceğim. Bu arada çaydanlıklara e, porçöz döktüm ve şu fırın üstlerinde o porçözün içine koydum. Sonra fırının şöyle altlarını temizledim. Yıkamadım. Şuradaki demiri makineye attım. Ben her yıkamada atıyorum. Etraf toparlı, temiz. Dün hem makine tuttum hem sildim. Şöyle balkonu da göstereyim. Akşam şarj etmiştim Ee, elektrikli motorumu. Bu kabloları toplayacağım. Evet, şurada bir güzel var. Bakın. Daha şu anda sahnelere çıkmadı. Biraz daha alışmasını bekliyorum ama iyi gidiyor yani Damla Su'yla oynaması falan. Yamaç, aşkım gel Yamaç. Gel annem. Gel annem. Gel. Gel. İsmini bile biliyor Allah'ım. Allah'ım gel Yamaç. Annem gel. Gel. Bakın. Dünya güzeli bu. Aşkım.
Onun da tuvaletini temizledim. E, Damla Su yemek yerken ona da verdim. Mutlaka Damla Su ne yiyorsa onu istiyor. Bir de şöyle bir şey, o kadar güzel ki biz mesela öğlen uykusu ya da akşam uykusuna yattığımızda o da bizimle bir yatağımızın ucuna yatıyor. İnşallah alışır. Aşıları daha olmadı arkadaşlar. Muhterem izinli değil, tatile girdi her yer. Ee, orası özel değil, devlete ait bir veterinerlikmiş. Ondan bekliyoruz bakalım. Şimdi Damla Su'ya gidiyorum. Damla Su'nun ağlaması e, sadece yapamadığı, başaramadığı için ağlıyor. Mücadele ediyor. <laughs> Bakın mücadelenin sonu yere yatmış. Belki ayaklarımla alırım diye düşünüyor. <laughs> Aşkım. Alamadın mı annem? Ha? <laughs> Alamadın mı sen? Aşkım. Yamaç hemen gidiyor. Yamaç ablayı sev annem. Bakın o kadar seviyor ki Yamaç da seviyor, Damla Su da onu seviyor ama Yamaç bazen sevginin dozajını aşıyor. Saçlarını maçlarını yolluyor Damla Su'nun. Yamaç. Annem. Annem. Hani aba nerede aba? Aba nerede? Tableti şöyle koydum. Şöyle yapalım. Damla Su. Damla Su da sevsin diye arkasını dönüyor. <laughs> Aba nerede annem? Yamaç. Evet arkadaşlar, Damla Su döndü. <laughs> Yamaç abaya git annem. Evet. Yamaç tablete ulaştı. Damla Su da ulaşacak. Az önce Damla Su oturuyordu. Şuradan e, ben koltuğa şöyle dizlerin üstüne çıkıp tablete ulaşmasını istiyorum ama Damla Su şu anda o becerisi yok. İnşallah Allah izin verecek arkadaşlar. Bugün cuma. Cuma mübarek günün hürmetine kim sağlık problemi yaşıyorsa Allah gönlündekini ona versin. Damla Su'ya da sağlık sıhhat versin inşallah. Değil mi Damla Su? Bu dönmesini de yapmıyordu. Mesela Damla Su'nun dönmeye karşı bir travması vardı. Ama o travmayı aştı benim kızım. Evet. Vereyim mi tableti artık sana? Ödül vereyim mi sana? <laughs> Tamam. Açalım tableti verelim. Al bakalım. Hadi ulaşamadığı için ödül veriyoruz ama bir dahaki sefere ulaşacaksın annem. Öyle arkadaşlar. Ee, Beni yeni izleyen yeni takipçilerimiz için hoş geldiniz diyorum. Şuradaki avize değişecek. Avizelerimiz geldi. Hala tadilatı bekliyoruz. Ne tadilatımız var derseniz yeni izleyenler için diyorum. Eskiler biliyor zaten. Şuradaki oyuk şeyi görüyorsunuz. Rutubet neredeyse tuğlaya kadar ulaşmış. Böyle bu duvar olacak. Bu fayanslar sökülecek. Biraz basık kalıyormuş. Şuraya doğru bakın. Baya kötü. İnşallah gelir birazdan adam. Yatak odasını falan toparladım. Şöyle güzelce çarşafını falan değiştirdim. Buradaki iki tane yatak odamız var arkadaşlar. Biri hani çocuk odası diye geçiyor. İki tane salonumuz var. Şunu Damla Su'ya yeni aldım. Şimdi şöyle göstereyim arkadaki rutubeti. Burası da toparlanacak. Şöyle. Şurası. Ve bu gardırop arkadaşlar iptal olacak. Ee, parçalanacak. Şurası e, kolon arkası, yani böyle kiler tarzında. Ama hani e, isteyenler şey de yapabiliyor burayı. E, ebeveyn banyosu, ama biz tam tersine giyinme odası diye düşünüyoruz. Şöyle görün. Şurada bir dünya e, halımız, bilmem nemiz, her şeyimiz orada. Şeyden sonra şu yolluk kalkacak. Bu yolluk da üç, neredeyse beş senelik vardır. Artık eğer bir yıkama daha olsa altı şöyle arkadaşlar. Şunlar biraz daha eski düzen. Alırken artık eğer aklınızda bulunsun şöyle alın. Bunlar daha dayanıklı oluyormuş. Ee, bundan aldım. Koridoru aldım. Ondan sonra mutfağı aldım. Tadilattan, boyadan sonra tekrar koyulacak. Perdeleri falan çıkardık. Böyle arkadaşlar. Ev turu, tadilat öncesi ev turu gibi olsun. Mavişimiz burada. E, mavişimizi yukarı koyamıyoruz kuşumuzu. Çünkü e, yamaç nerede gördüyse kafesini ittiriyor, düşürüyor. Korkuyor yamaç, şey mavişimiz. Evet, arkamızı görün. Çiçeklerim şey gibi, botanik bahçesi gibi oldu resmen. Arkadaşlar ön balkondaki mor oturma grubunun e, oturma grubu işte bahçe takımının alt takımı bu. E, bunun şurada bacakları vardı. O bacaklarını e, mecbur böyle yamulduğu için çıkarmak zorunda kaldık. Şimdi oraya şey yapacak muhterem. Takoz diyorlar ya, şöyle kalın. Bir parmak kadar, yani en azından e, insanların oturduğunda ayakları yukarıda kalsın diye. Öyle düşünüyoruz. Bunları da oraya koyacağız nasip olursa. Bakın çiçeklerime.
Fesleğen. Şunun ismini bilmiyorum. Hiçbirinin ismini bilmiyorum da. Burası da bir çeki düzen verilecek. Şurası da şöyle kiler tarzında hırdavat ne varsa oraya atıyoruz. Öyle arkadaşlar. Çiçeklerim çok güzel oldu. Kendine geldi. Şu aşağıdaydı. Bayağı bir yıpranmıştı. Bunun da adını bilmiyorum. Burada biraz gölgede kendine geldi, toparladı. Öyle arkadaşlar. Hava acayip derecede bunaltıcı. kırk derecenin üstünde gibi. Bakalım bugün neler yaparız. Beraber göreceğiz. Bir yerde buluşuruz. Tadilat öncesi evimi gördünüz. Bir de tadilat sonrası inşallah çok çok güzel olur. Allah nasip ederse. Görüşürüz. Şunlara bakar mısınız ya? Damla senin en iyi arkadaşın Yamaç. Evet. Damlası nerede? Yamaç orada. Allah'ım ne kadar sadık bu kedi ya. Maşallah subhanallah. Yedi içti. Kendini temizledi geldi buraya. Annem sev, Yamacı sev aşkım. Arkadaşlar tadilatçı geldi az önce, hala koridorda daha çıkmadı. Ee, aklınızda bulunsun dedi. Sıcak havalarda iç tadilatın olması sakıncalı dedi. Çünkü e, temizlediğimiz o rutubeti yeri dedi. Tadilat ettikten sonra terlememesi gerekiyormuş. Sen dedi evin içerisinde ne zaman terlemezsen dedi o zaman tadilat olması gerekiyor. Eylül, Ekim gibi nasip olursa bakalım. Hayırlısı. Şunların güzelliğine bak. Öyle tadilatımız şimdilik duruyor. Yamaç uyuyor musun sen annem? Senin gözlerine bayıldım ben. Aşkım da yatıyor burada. Bu perdeyi merdeyi açmıyorum. Serin olsun diye evin içi. Yani ikinci bahara kaldı tadilatımız. Olsun ya. Geç olsun güç olmasın arkadaşlar. Ne yapalım? Hayırlısı böyleymiş. Ha sev annem sev. Evet arkadaşlar, koridorda yürüyüşümüz başladı. Şöyle ellerine şu şekilde ağırlık koyuyoruz. Fizikçimiz e, yukarıda değil de eller aşağıda olması gerekiyormuş. Evet. Aşağıda olması için de şöyle tripod oraya koydum, ışığa doğru gelsin diye arkadaşlar. Gel annem. Gel. Gel. Damlası buraya gelir misin? Ellerini indir. Ellerine ağırlık geldikçe o şekilde yürüyecek benim kızım. Hadi gel. Hadi gel annem. Ee, öğle namazından sonra nasip olursa çıkıyoruz dışarıya. Mutlaka çıkıyoruz çünkü yoksa Damlası bunalıma giriyor. Gel annem. Gel bakalım. Damlası gelir misin buraya?
Ondan sonra bir iki saat vakit geçiriyoruz. Belki bir yaşlı ziyareti yaparız yine Damla Su'yla. Emine'nin ninesine bayram ziyareti. Evet. Gel. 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 Hadi gel. Gel Damla Su. Gelir misin buraya? <laughs> Asla gelmez. Ben şimdi onu türtmem gerekiyor. Hadi yürü bakalım. Hı. Yürü. Yürü yürü yürü. Hadi annem. Dün akşam uyumadan banyo ettirdim. Saçları böyle kabarık kabarık arkadaşlar. Birazdan güzelce toparlayacağım. <laughs> Aferin, ellerini indirdi benim kızım. İşte bir özel annenin günlüğü bu şekilde arkadaşlar. Mesela işlerimi toparladım ama e, onun da böyle yerde oturup bağımsız bir şey yapamadığını gördüğümde kendim ne yapıyorsam mutlaka kaldırıyorum. Ona da yaptırmaya çalışıyorum. Evet. <laughs> Yürü anne, yürü. Yürü, yürü aşkım. Yürü. Heh. Aferin sana, güzel yürüyorsun. Hep benden bekliyor. Mesela oyun oynamayı bilmiyor, ellerini kullanmayı bilmiyor, e, ayaklarının ne işe yaradığını yeni öğreniyor. Hep benden bekliyor. Ama e, bir anne olarak da mesela bir kadın olarak e, evde görevleriniz çok fazla. Ev temizliği bilmem ne, her şey var yani içerisinde, düşünün. Onlardan arta kalan zamanlarda, onlardan arta kalan demeyeyim. İlk önceliğim Damla Su, aralarda ev işi. Şimdi çorbasını yapıyorum. Arpa şehriye çorba yapıyorum. Hadi yürü, bir daha yürü, bir tur daha yürü. Onları sonra çıkacak. Yürü bakalım. Yürü. Yürü, hem çorbaya bakalım. Yürü. Yürü aşkım. Aferin sana, aferin. Evet. Böyle arkadaşlar. Damla suyla çorbanın başına geldik. Şöyle çorbayı göstereyim size. <laughs> Çorbamız burada. Dediğim gibi ocak üstlerine şey makineye attım. Temizleniyor. Arpa şehriye çorbamız da oluyor. Ve damla suyumuz da burada. Arkada da Müge Anlı bu arada. Ara ara izlemeye çalışıyorum ama sanırım canlı yayın değil. Ee, şeye çekmişler. Ne derler? Hmm, önceden çekmişler o şekilde. Öyle arkadaşlar, bizim günümüz bu şekilde sıcaklarla boğuşarak belki bir hafta sonu denize gideriz, bilmem. Ee, Geçen sene bir otele gitmiştik. O otel fiyatı mesela geçen sene on kusurdu. <laughs> on bin lira mı on bir bin liraydı. Şimdi o kırk bin lira olmuş, düşünün. Evet, denize gidemeyeceğiz öyle. Ya denize gidemeyeceğiz derken bir otele gitmeyeceğiz ama biz zaten e, deniz bölgesinde yaşadığımız için çok yakınız. Yani bir saat uzaklıkta bütün denizler e, yakın. Nasip olursa yakın bir koya gideceğiz. Sabahtan diyoruz beş altı gibi çıkalım. E, ondan sonra akşam serinliğine dönelim. Kendi evimizde yatar kalkarız. Öyle yapmayı planlıyoruz. Onu da işte hafta sonu e, pazar düğünümüz var. Bursa dönüşü artık e, öbür haftalarda nasip olursa. Değil mi Damlasu? Damlasu. Görüşürüz ablalar abiler de. Kollarındakini de çıkartayım. İşte bir tur böyle yürüttük. Bak ne kadar seviniyor. Arkadaşlar o kadar <laughs> zor e, bir şey özel anne olmak ama en güzel yanı Damlasu'nun böyle gülümsemesi. Her şeye bedel. Her şey Allah'tan gelen e, şey. Biz elimizden geldiğince bu emanete çok iyi bakmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince iyileştirmeye çalışıyoruz. Topluma adapte etmeye çalışıyoruz. İnşallah daha da iyi olacak benim kızım. Ee, öyle. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Akşam menümüzde e, fırında patates düşünüyorum. Dur aşkım. Aa, suyun aktı. Dur, peçete getirmem gerekiyor. Bir dakika arkadaşlar. Ee, akşam menüsünde fırında patates, e, ondan sonra kıymalı patates tarzında yapacağım. Ee, salata, e, pilav ya da makarna düşünmüyorum. Damlasu'nun dünden erişte makarnası var. Ee, ondan sonra evet var. Arpa şehriye çorba da şimdi yaptım. Çıkmadan onu da içecek. Öyle. Bizim hayatımız, günümüz bu şekilde. İnşallah sizin gününüzde, hayatınızda güzel geçiyordur. Hamdolsun sıcakta çalışanlara Allah yardım etsin. Ee, şu anda şükür sebeplerimizden biri de bir çatı altında, gölgede, serinde oturmak. Aşkım onu ne yapacaksın? Çöp annem o. Çöp. Çöp poşeti var da orada. Hadi kendinize iyi bakın de. İyi seyirler. Bizi izlerken beğen butonunu yorumlarda buluşmayı unutmayalım de. Aşkım oraya bakar mısın? Görüş görüşürüz de. Öpücük at, öpücük at, öpücük at. Heh. <laughs> Öpücük atar mısın? İstemiyor. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden.